Merhaba, bugün size canlı eğitim sistemine nasıl giriş yapabileceğinizi anlatacağız. Öncelikle tarayıcımızı açıp adres satırına ömürboyueğitim.com yazıyoruz. Daha sonrasında üst menüden Eğitime Giriş Yeni linkine tıklıyoruz. Biz daha önce oluşturmuş olduğumuz örnek hesabın üzerine giriş yapacağız. Siz kullanıcı adı kısmına kendi TC kimlik numaranızı giriş yapacaksınız. Şifreniz de varsayılan olarak 12345'tir. Bunu kendiniz daha sonrasında değiştirebilirsiniz şifrenizi. Giriş yapıyoruz. Sol tarafta, sol menüde bulunan canlı dersler kısmına gelip şu an aktif olan canlı dersleri görüntülüyoruz burada. Oturuma katıl diyoruz. Tekrardan oturuma katıl diyoruz buradan. Yeni sekmede canlı eğitimin olacağı pencere açılacak. Buradan izin ver diyoruz. Şimdi varsayılan olarak eğitime katıldığınızda hesabınız kulaklık modunda olacaktır. Siz bunu eğer konuşmak isterseniz derse mikrofon moduna almak zorundasınız. Mikrofon moduna girmek için de alt tarafta bulunan kulaklık sembolüne tıklıyoruz. Önce kapatıyoruz, moddan çıkıyoruz. Tekrar basıyoruz. Buradan eğer sadece dinleyeceksek sadece dinleyici kısmını seçiyoruz. Eğer sesli katılım yapmak istersek mikrofon seçeneğini işaretliyoruz. Buradaki uyarıya evet diyoruz ve sesli katılımı gerçekleştiriyoruz.